Hoş geldiniz.
Genel Başkanım, değerli misafirler, e, hoş geldiniz. E, sizleri Tofaş Türk Otomobil Fabrikası'nda ağırlamak bizim için de gerçekten büyük bir heyecan, büyük bir sevinç. E, Erdal
Çok kısa bir sunum olacak. Ee, öncelikle e, güvenlik gerekçesiyle e, bir hatırlatma yapmak istiyorum. Herhangi bir acil durum olması halinde e, bizi takip etmenizi ve toplanma bölgesinde toplanmanızı rica ediyoruz. Şimdi görüyorsunuz arttı ve şu anda dört yüz elli bin araçlık bir yaklaşık on bin kişilik bir çalışan kadromuz var. Bunun e, sekiz bine yakını üretimde, direkt üretim. Yaklaşık yüzde otuzu Türkiye'de, yüzde altmışı Avrupa ülkelerine, yüzde altısı e, Güney ve Kuzey Amerika'ya.
Sertifikası mı dediniz?
O kalite, bir kalite
E, W C M dediğimiz altın seviye.
Efendim görebilir miyiz? Üretmekten gurur duyduğumuz Egea'nın bir maketi.
Evet, Ege Hanım.
Afiyet olsun.
Merkezi.